Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle abone kasmayı öğreteceğim. Ee, abone kasmayı öğreteceğim. İlk önce Google'ımızı açıyoruz. Direkt kanalımıza basıyoruz. Benim kanalım var, evet, gördüğünüz gibi yüz yetmiş beş abonemiz var. Ben bunu hile yapmıştım. Gördüğünüz gibi hiç videomuz yok. yüz yetmiş beş abonemiz var. Ee, bu nasıl olur? Onu şimdi size öğreteceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar yeni bir şuraya P L U Y T böyle bir şey çıkacak. Ben bunu size şeyini atarım arkadaşlar. Linkini videonun altında görürsünüz. Evet, şimdi açalım. Gördüğünüz gibi YouTube abone beğeni hilesi. Açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Böyle bir kanal açıldı. Buraya gelince e, direkt YouTube ile giriş yapa basıyoruz. Bastıktan sonra normalde size böyle uzun uzun şeyler çıkacak. Ben de daha önce yaptığım için hileyi, o yüzden izin vere tıklayın. Sizde de aynısı olacaktır muhakkak. Ben izin vere tıkladım. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Evet, açılıyor, açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da görünüyor zaten. Ee, benim kredim sıfır arkadaşlar. Muhakkak sizden referans istemez. Kesinlikle istemez. Kredim sıfır, her saat içinde yüklenir arkadaşlar. Şimdi sayfamızı yenileyelim. Saatimiz geçti. Muhakkak gelmesi lazım. Başlangıçta yirmi kredi veriyor arkadaşlar. Saatten sonra da otuz veriyor. Buraya geliyorsunuz abone arttırmaya. Buradan denemek için buraya bir yazıp göndere basın, sonra göndere tıklayın. Eminim değil derseniz böyle bekletiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben gönderiyorum. Hilemiz işe yarıyor. Bir de beş yazalım arkadaşlar. Göndere tıklayın. Eminim deyin. Evet, gördüğünüz gibi kredimiz sıfır gönderiyor. Şöyle yüz yetmiş beşe geçerse tabii gönderir arkadaşlar. O yüzden hile böyledir arkadaşlar. Ee, diğer bulursam size onu da adı atacağım yani başka bir site bulursam. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın.